Devam ediyoruz.
Ne olur ne olur ne olur. Ya yanlışlıkla çıktı.
Böyle koyalım. Durut. Durut. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Evet arkadaşlar, şimdi size şöyle koydum. Bu arada ben arkadaş olmak isteyenlere ben şöyle e, adımı göstereceğim ben size. Çarpı T T T. Nerede? İmdat! Söylenenlere göre bir tane takipçim. Burada ben oturacağım. Sen oturmayı hak etmiyorsun. Arkasında bir vardı belki. Arkası bomboş. Burada böyle gülüyorlar. Ha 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 yapıyor. Ah! Üstüme kapanacaktı. Bazen de kemik zannediyorum. Ay gene ben buraya buraya gideceğim. Bismillah, bismillah, bismillah. Merhaba, merhaba, ben sadece... Oh, gördünüz mü? Lan. Selam arkadaş. E ben yine buraya bu sefer buradan gideceğim. Şu tarafa doğru gitmem. Ha! Kitap. Nasıl? Çocuk benim yüzümden öldü. Ben burada saklanacağım mı? Kitap bende.
Sit down please. Okuldan atıldı. No. Kız istiyoruz. No. Abimin evine gizli girdik. Abisinin evi mi var?
Açın lan kapıyı.
Bak şey ses dayımınkine benzemiyor mu? Ah, çıktık gene. Ya! Çarptık gene.
Ben buradayım. Söylenenlere göre telefonum donuyormuş. Ve o sırada benim telefonumun donma. Git artık git, Allah'ın cezası git. Git lan git.
Elif, Elif komşu.
Lan git.
Ne?
Bir şey demiyorum. Git artık git.
Nisa şurada ne yazıyor? Elif komşu. Elif komşu anneleri. Nasıl?
Ne? Oyundan çıktı, üç kişi kaldık.
Eyvah bu çocuğa kışkırtma. Sihirli kaşık ha. Sihirli kaşık. Kiko bambu. Sihirli kaşık.
Kinder Pingui.
Anne, baba diyor şey. Anne, baba.
Orada kitap.
Banyoda kilitli.
Allah, Elif Sinem'in odası.
Evet bu. Do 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 re re re.
Ben ilk başta. Do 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 re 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 re.
Do. Mi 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 fa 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 fa.
Sol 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 la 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 la.
Ti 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 do do do.
Nerede?
Nisa, Nisa kaçırdın. Tamam yapma. Evet bay bitti. Tamam. Do.
Do re do re do re mi mi.
Mi mi fa fa mi fa fa mi. Nisa sol la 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 la.
Kaybettik. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hoşçakalın.
Ti ti.